Info yüzü verin, smoke atayım.
Reloading.
Ne dedi? Bana biri bir şey dedi.
Çevireyim mi?
Teldeydi.
Ağaç oynuyor.
Smoke yok arada kaldı.
Var var.
Saat yaptım bak. Saat
Stay down.
Körüm var, atarım, oynarsınız.
One enemy remaining. Flawless.
Ne yapıyor oğlum bu? Var ha.
Var kanka.
C de var.
C var.
A'da Chamber bekliyor.
Sar.
Nereden gördün oğlum?
Smoke düşmüyor mu oraya? Sniper var ya sizde.
One down.
One enemy remaining.
Var bir şeyler oğlum, rahat ol. Biz boş info vermeyiz.
Grenade. Enemy kill.
C arkası boş.
Ee, Chamber bir can. Tam bir can.
Kapattım A'yı.
Can alır oğlum.
Dönebilir, dönebilir, dönüyor.
Bitirdi.
Oynuyor.
Smoke var mı bir tane daha? Acil, acil smoke.
No surprises.
Döndüm A'ya.
Spike planted.
Target spotted. Bring them down. Target spotted A. Uh, uh, I'll find you. Mark two.
Üçü de orada.
Last player standing.
Ah
One enemy remaining.
What's this?
Kanka C var yine. Yardım.
Bayside saldım, direkt duvar atacağım C'ye.
Girmedi ama daha bekle be. Girecek gibi. Ses yapıyor, çevirecek ya.
Ya.
Lan timing yedim ya. Bir saniye geç.
Spike down B.
Bring them down.
Girdi.
Take hold. Satchel out. Reloading.
E plant.
Grounded.
Spike planted.
I'll find you.
One enemy remaining.
Ready. No charges left.
Nice lan.
No escape.
Oturun lan. Neymiş la böyle?
You want to play? Let's play.
A var.
Dönerken dikkat edin, aim koyuyor chamber.
Bakma bakma.
Ultisi var Sage'in.
Oha o ne kanka?
Kapı açık mı?
There.
Değil değil.
One enemy remaining.
Ha öldüğü yeri biliyorum, ben vurdum. Kaldırsa vururum, o yüzden attım.
At mı smoke?
Yok smoke yok. Nereye atayım?
Atsın mı reis?
Yok ya.
Burada lan burada.
thirty seconds left.
Bekle kanka, bir şey olursa kapıyı kıracağım hemen.
Orada dedin.
Kör.
Last player standing.
Kör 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 çık vur kör.
Ananı s**.
Ha kördü zaten, gerek yoktu kurda.
Keşke ataydın şu smoke şuraya ya.
Ananı s**.
You will not kill my allies.
Ananı
Atma atma.
Throwing net.
C var.
B önü vardır. Helal oluyor.
Reloading.
Spike planted.
Reloading.
Lan canım bırakmadılar.
Grounded.
Last player standing.
Duck, my ult's ready.
Bunların Omun niye böyle smoke atıyor?
Ananı
Baksana şu smoke'a bak.
Var mı C?
Oğlum smoke atsana şuraya.
Here.
Bunda geldi evet C var.
iki C. Ya kurttayken vurdum yüz yirmi.
Duvara atamadım.
Ultim var.
Spike planted.
Bekle, bekle.
Kör bekletiyor.
One enemy remaining.
Site'daydı.
kırk.
Throwing net. Headshot. Reloading. Blocking sight. Blocking sight.
Canım yirmi.
Ama A'yı aldım ben değil mi?
Shadows traveling.
Ya timinginizi sikeceğim şimdi.
B plan.
Them to their grave. Reeling them in. Throwing target escape.
Ulti atsana peki.
Spike planted.
Q var.
Okay.
One enemy remaining.
Heaven'da.
Last player standing.
Canım yirmi ya. Bu Chamber sikti maçın anasını.
C arkası.
Bring them down. Nice night.
Nereye gidiyorsun lan reis?
Spike down. C.
Alice de C. Oyalamak için kapıyı aç.
Al Spike burada.
iki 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 ikisi de burada.
Blinding.
Beklemeyeceğim.
Ultisi var bak, ulti atacak.
Off your feet!
Last player standing. Marked one.
Zaten. Dön dön.
C'yi vurdum.
Dön aynen.
Reloading. Cover going out.
Where are you?
Var bir tane.
No escape. Reloading.
Bir tane daha geldi. Spike şuraya kur, şuraya, şuraya uca kur, uca. Yukarı, oradan görelim kumdan.
Spike planted.
Sensor down.
Arka yok.
Kırdı sensörü.
Night night.
altmış Sage çözüyor galiba.
Hush. Reloading.
Çözen yok, çözen yok.
One enemy remaining.
Kutu.
Bir yakın at bakayım.
A döndü. Oraya oynamayın önce.
Bekle smoke şey.
Oops.
Pompalı yatıyor.
Pola aynen.
Aa dönelim mi?
Denek denek.
Gel gel.
Oha mid mid mid.
Ah be abi. Drop the spike. No rest.
Heaven'da biri, Heaven'da.
C'ye girdim la.
Bir tane Heaven var.
C'ye döndüm, C'ye döndüm, C'ye döndüm, C'ye döndüm.
Dikkat et. Pikalıyor olabilir. Uca kur kanka da gene.
Geliyorum geliyorum.
Oğlum bu adamlar ne yapıyor burada? Simon geldi.
One enemy remaining.
Helal.
Pike.
Throwing net.
Sol yakın.
Sarsıldım.
Gun here. Reloading. Our spike carrier is killed.
Spike down A.
Be faster.
Geç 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 hemen geç.
Last player standing.
Anasını sikeyim. A tek mi?
Here.
Ciddi mi amına koyayım? O da B dedi. Gerçi de dönmüş şuraya.
I got the spike.
One enemy remaining.
Yikes. Spike planted.
Clutch.
No charges left.
Nice.
Oh, back hurts.
Sağlık.
Eyvallah.
Everyone's so heavy.
Sal iki bakayım.
Bring them down.
Yakın yakın.
Nailed him.
Devam.
Site var, site var galiba.
There. Bring them down.
Kanka korktum.
Spike planted.
There.
Smoke içi var pompalı. Önünde
One enemy remaining.
Ay,
Arka gelmiş. Ananı sikeceğim ha.
Evet.
Bring them I have down. The spike.
Yakınlaş.
Reloading.
Smoke atıyorum bir dakika, ondan sonra.
Smoke dikkat.
Bring them down.
Duvar var duvar.
Şurada şurada. Ha öldü.
Aldım.
Arkaya geç.
Plant
Oğlum adam duruyor lan.
Reloading.
Arka gelebilir mi?
Kurdum. Kuma açık. Gelir arka.
Chamber bir H P C T'de.
Canım ben.
Arka gelmez, Chamber da orada.
iki C T iki C T.
Flash'ın var ama.
Okutman var. Sarsın var orada onun bak. Ona kontak kal.
Where are you?
Atsan C T oturtma.
Try again.
One enemy remaining.
Kör kör operatör.
Düşürün onu da.
yüz kırk beş yüz kırk beş bir H P.
Çok iyi.
Verme dedim.
Dur bekle.
Bekle lan.
Yürüdük yavaştan.
Sol yakın dikkat.
Diğer smoke atmıyorum. Girme daha bence.
Lan burada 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 reis.
Spike down A.
They're blind with fear. My ult is ready.
Neyse Omen alamıyorum, ulti yok.
One enemy remaining.
Burada.
A'da A'da.
Nerede adam?
Ya burada bir yerde.
Smoke.
Side'da ya da.
I got the spike.
Lan burada.
Ya az önce o
Aw, thought you'd try harder.
Çıkacağım bekle.
You want to play? Let's play.
You.
Bring them down.
A'da operatör.
Geriden pikliyor bence ya, o burada.
No charges left.
Efendim?
Smoke düşüyorum ha. Düşeyim mi?
Mal oğlum bu.
Bye.
One enemy remaining.
Three.
Helal lan.
Nice lan Jett.
Flawless.
Burada
Get out of my way.
Ölmeyelim.
No escape. Bring them down.
We found one.
Ya oturtma da yememiş bu orospu.
Where are Blocking sight.
Buram offla.
Barrier deployed. Healer down.
Kanka buraya bakmadın mı?
Tamam girdik.
Cover going out.
Yok.
Shadows traveling.
Gene bu iki salak kaldı.
Planted.
Ya baksanıza.
Here.
Arka gelebilir.
Ben çok kötü yerdeyim.
City yok. Üstte otuz beş.
Diğeri de arka.
Last player standing.
I'll find you. Target spotted C. Throwing net. Pull them to their grave. Blocking sight. Nothing there. Bring them down. Satchel out. I'll spike carrier killed. I have
Spike down C.
Kanka.
Get out. We'll catch them.
Adam A W P ile uçuyor sen.
Ne alaka orospu çocuğu uçtuk. Herkes bana bakıyor. Güzel arkada.
Bekle, smoke gelecek.
Bir tane arka vardı herhalde.
E geldi, atsan arkaya.
Where are you?
Ama körüm var.
Smoke da var.
Kanka.
Ananı sikeyim.
One enemy remaining.
Çok iyi. Operatör sakin.
Simon var.
Cover going out.
Helal lan.
Bir shift başlasanıza, bir shift başlayın. Biraz iki kalsın, ondan sonra açacağım kuralı, bekle.
Bekle, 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 bekle. Şimdi. At şimdi.
Bring them down. Reloading.
Yakın pompalı.
Ulti verip fake de yapabilirim.
Stay down.
Kanka girme girme, beklesene ya beni.
Ya bombalayayım kardeşim, bombalayayım biraz ya.
Watch one.
Salak
Block sight. Barrier deployed. Where are you? No charges left. Three.
One enemy remaining.
Eline sağlık.
Güzel reis alma.
We'll catch them.
Anan alsın anan. Jet arkadır adam, jet arka.
Körüm var, kör atacağım, attım.
Ananın
Attım da kör attım oğlum.
Dur dur satma. Smoke at ya.
Atmayacağım.
Geçti site.
Yok da durun bir.
Fake fake.
Attım bu sefer. Öyle beraber bakın vurursunuz. Helal, elinize sağlık. Ah onu da vursam kanka, vur elim ayağım tutmadı.
Attackers win.
Over.